Günaydın.
Günaydın.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk müdürüm.
Hoş bulduk müdürüm.
Gelin size odalarınızı göstereyim.
Müdürüm, önce size söylemem gereken bir şey var.
Söyle evlat.
Dün bana kendi ekibimi kurabileceğimi söylemiştiniz.
Doğru.
Ben birlikte çalışmak istediğim arkadaşların bir listesini çıkardım.
Peki. Bütün bu isimleri bugün buraya alıp kendilerine yeni görevlerini bildiririz.
Sağ olun müdürüm.
Bir de yine yanlış hatırlamıyorsam dün bana ekibe istediğim herkesi alabileceğimi söylemiştiniz.
Doğrudur evlat.
İlla teşkilattan olmasına gerek yok yani, değil mi?
Hayır, yok.
Yani durumu ne olursa olsun alabilirim.
Evet, aynen öyle.
O zaman listeye bir isim daha eklemek istiyorum müdürüm.
Ekle bakalım.
Müdürüm, Ali Gökdeniz adında bir kişi ve yanındaki üç arkadaşı aşağıdaki lobiye gelmişler. Sizi ve Yavuz şefimizi soruyorlar.
Siz dün gece bana hemen ekibini kur, bir de aklına gücüne güvenebileceğin herkesi alabilirsin deyince ben de gittim bizim Maraz Ali ile adamlarını hapisten gizli operasyon emriyle çıkarttım müdürüm.
Ama evlat.
Tamam müdürüm, biliyorum. Biliyorum Ali zor adamdır. Zor zaptı rapt edilir. Mutlaka bir maraz çıkartacaktır ama gözü pektir. Merttir. Bileği sağlamdır.
Peki evlat. Peki. Tamam kızım. Söyleyin Ali Bey ve arkadaşlarını özel asansörle buraya kadar çıkarsınlar.
Baş üstüne müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Daha önce de söylediğim gibi. Tim senin timin Adanalı. Adamlarının yapacağı her türlü yanlıştan sen sorumlusun.
Başüstüne müdürüm.
Maraz Ali Antep'te ha. Hadi bakalım. Sonumuz hayrola.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver.
Tekrar aramıza hoş geldin evlat.
Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver.
Hoş bulduk müdürüm.
Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir
Hoş geldin.
Hoş bulduk başkomiserim.
Başkomiser değil, koçum. Bundan sonra bana şefim diyeceksin.
Baş üstüne başşefim.
Oğlum baş şefim değil. Ne öyle kondüktör gibi? Sadece şefim.
Baş üstüne şefim.
Hı?
Şefim, bu Antep nedir?
Antep Anti Terör Birimi. Bundan sonra bu birim altında görev yapacağız. Sen de benim baş yardımcım olacaksın. Organize şubedeki görevinden istifa edeceksin.
İstifa mı edeceğim?
Oğlum formalite icabı. Ben de emekli oldum. Hı? Hı. Bu yeni görevini kimse bilmeyecek. Sofya da buna dahil. Beynini kırarım.
Anlaşıldı şefim.
Hı.
Merhaba Engin.
Merhaba.
Ha? Benim yardımcılarım da geliyorlar işte.
Hoş geldin Ertan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Alex.
Hoş bulduk.
Sizi yardımcılarım Alex ve Ertan'la tanıştırayım. İkisi de uzun yıllardır benimle birlikte çalışıyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Alex ve Ertan. Senin yardımcıların. Bizimle birlikte çalışacaklar.
Evet.
Allah Allah.
O benim lafım ulan.
Affedersiniz şefim.
Allah Allah.
Hı. Doğrusu bu.